Değerli kardeşlerimiz, böyle tek bant siyah cilt ayakkabılarımız var. Alçak, yüksek. Fiyatlar gayet uygun. Almak isterseniz size yardımcı olabiliriz. Şöyle stiletto var. Beyaz, siyah, siyah urgan, siyah süet, laci, kırmızı, bej, yılanlı, leoparlı, deniz mavisi, süet. Şöyle alçak ayakkabılarımız var. Sivri burun. Bunlarda da size yardımcı olabiliriz istek üzerine. Şöyle spor tarzı ayakkabılarımız var. Okul ayakkabısı tarzı şeklinde. Bunlar da çok güzel. Bak şöyle anne ayakkabılarımız var. Bunlar da spor ayakkabısı. Hem anne ayakkabısı hem spor tarzı. Gençler de giyiyor okula giderken. Gayet rahat, güzel, şık bir görünüm sağlıyor. Renkleri mevcut. Bak gördüğünüz gibi taba cilt var, gri cilt var, vizon süet var, siyah süet var, siyah cilt. Diğer taraftan siyah kırışık urgan var mesela, çok güzel. Gördüğünüz gibi siyah cilt ağırlıklı, en çok satılan. Bakın şöyle karşıdan ne kadar tatlı bir görünüm. Şu şekilde de anne ayakkabılarımız var. Vizon ciltten tutun tava cildine kadar bordo cilt, siyah cilt, bunlar mevcut. Bunlarla da size yardımcı olabiliriz arkadaşlarımız. Şöyle bir sivri burun alçak ayakkabımız var. Lazer kesimli. Yazlık, çok rahat, güzel, şık. Gördüğünüz gibi. Şöyle karnıyarıklarımız var. Mesela kapalı burun, arka kapalı, alçak ökçe. Bunlar da altın urgan şekline geçiyor. Bunlar da gümüş urgan şekline geçiyor. Tam böyle gelinlik, özel günlerde, özel gecelerde giyilebilecek ayakkabılarımız.